Herkese merhabalar arkadaşlar. Beşiktaş Kocaelispor tepki videosunda sizinle birlikteyim. Arkadaşlar maç başlayacak birkaç dakika sonra. Biliyorsunuz ligde iki galibiyet alamayan takımdan biri Kocaelispor ve Kayserispor. Bakalım puan alacak mı buradan veya galibiyet alacak mı? Çok zor. Beşiktaş seyircisi de doldurmuş hemen hemen tribünleri. Zor maç. Yavaş yavaş toparlanan bir Sergen Yalçın'la Beşiktaş görüyoruz. Arkadaşlar Beşiktaş'ın kadrosu zaten belli. Tammy Abraham'da, Cerny'de, Rafa Silva'da hepsi oynuyor. Defans tandemini yavaş yavaş toparlamaya başladı. O yeni yeni oyuncular deniyor Sergen Yalçın. Paulista falan yedek arkadaşlar. Ee, Emirhan Topçu'yla Calo oynuyor Beşiktaş'ta defansta. Arkadaşlar benim skor tahminim bence iki bir de olsa Beşiktaş zor da olsa kazanır. Tabii ki de bir Galatasaray olarak puan kaybetmesini isterim Beşiktaş'ın ama Beşiktaş'ın zor da olsa kazanacağını düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir kişi bir tane değil. İstediğiniz kadar yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Yorumu sola çekince de hype puanı vermeyi mutlaka unutmayın. Ücretsiz olanı verin, para olanı ver, vermeyin lütfen. Ücretsiz yazıyor zaten hype puanı verirken. Sizlerden ricam bol bol yorum arkadaşlar. Bildirimleri açın, tümüne tıklayın. Beşiktaş Kocaelispor ilk yarıda maçın içinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Silva'dan baskı var. Rafa Silva girdi araya, aldı topu önüne. İkili mücadelede. Rafa Silva o mücadeleyi sürdürdü. Oyun devam etti. Abraham bıraktı sol kanada. İyi kontrol. Gol pozisyonu. Şut sekti. Abraham kontrol bıraktı. Rafa Silva!
Ay! Rafa Silva attı.
Pozisyonu başlatan Rafa Silva bitiren isim oluyor.
Vallahi var ya bir sıfır öne geçti Beşiktaş.
Beşiktaş öne geçiyor.
Güzel gol bu arada ama şöyle Rafa Silva Beşiktaş'ın gerçekten her şeyi arkadaşlar.
Rafa Silva.
Ne yapılması gerekiyorsa onu yaptı.
Kısı Balog'la girdiği mücadele. Balog yerde kaldı.
Savunmada hata var tabii ki de Rafa Silva sonuna kadar kovaladı.
Oyun devam etti. Rafa Silva oradan çıkarttı topu. Hemen sol kanada pas. Sol kanatta Bilal Toure.
Sonra devam etti. Evram, Tammy Abraham Toure vurdu arkadaşlar.
Kontrol. Şut açısı aradı. Buldu.
Offside var mı ona bakacağız.
Vuruştan ondan sekti. Silva atladı. Abraham bıraktı.
Çok güzel gol. Offside falan yok.
Rafa Silva golü attı.
Güzel gol.
Beşiktaş bir, Kocaelispor sıfır.
Beşiktaş bir sıfır öne geçti arkadaşlar. Yani şöyle bir durum var.
Erken gol Beşiktaş'tan.
Keşke berabere devam etseydi daha eğlenceli olurdu. Bakalım şimdi ne olacak? Gol geçerli. Yani Kocaelispor düşmeyecektir arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ben Kocaelispor'un kötü olduğunu düşünmüyorum.
Süper Lig'de yeni yükselen takımlara attığı son on golün yarısında Rafa Silva'nın doğrudan katkısı vardı Beşiktaş'ın.
Şanssız olduğunu düşünüyorum. İlk üç hafta dört hafta fikstürü de zordu arkadaşlar Kocaelispor'un.
İki gol üç asistlik performansı vardı.
Rafa Silva ile öne geçti Beşiktaş. Bakalım devam edelim, daha neler olacak.
Bugün yine beşinci dakikada fileleri havalandırıyor Rafa Silva.
Çerni vuruyor, girmiyor. El Bilal Toure vuruyor, girmiyor. İnanılmaz geldi sol taraftan Beşiktaş.
Böyle gelişti atak. Son çizgiden orta.
Seviyorum böyle maçı.
Çerni o yerde kaldı.
Bak bak. El Bilal Toure geçti, vurdu.
Toure geldi. Düzeltti.
Kaleci çıkardı.
Vuruş yaptı kaleci Jovanovic.
Devamında Ndidi vurdu, olmadı.
Ndidi'nin şutu. Takım arkadaşına çarpıyor.
Çerni vuramadı.
Devamında da burada faulü tespit etti hakem.
Kaleciye faul yapmış. Beşiktaş ikiyi de atar söyleyeyim. İyi oynuyor Beşiktaş. Aha.
Oyunu devam etti.
Aha.
Çerni dokundu ve gol!
İki yaptı Beşiktaş. Çerni attı. Neler oluyor ya?
Václav Çerni topu
Bomboş.
Kaleci de sarı gördü bu arada.
ağlara gönderdi. Beşiktaş farkı ikiye çıkartıyor.
Dak on dakikada dağıttı Beşiktaş Kocaeli, iki sıfır oldu.
Aa,
Golün ardından Jovanovic'e sarı kart çıktı.
Ben dedim abi Çerni iyi adam.
kale bomboş. <laughs> Bırak da atsın.
Bir uzun top.
Kaleci bom, kale bomboş da kaleciye geçiyor.
İşte onu diyorum.
Yani bakalım offside var mı arkadaşlar?
Hareketlenen Václav Černý, işte izleyelim. Orkun'un burada başlattığı atak. Yükseklik kazandı top. Hemen ön alana koşuyu yaptı Václav Černý.
Offside'le hiç alakası yok. Net bir gol.
Kaleci Jovanovic, onun hamlesi.
Oha, kaleci ceza sahası dışına elle değiyor.
Ceza sahası içine bomboş Çerni dokunuyor.
Elle kontrol ediyor.
Fark ikiye çıkıyor.
Kaleci niye çıkıyor kaleden?
Abi niye açılıyorsun ki ruh hastası? <laughs> Abi şaka gibi ya. Kaleci de açılıyor. Çerni'nin eline değiyor mu? Ona bir bakayım. Ha yok, elle alakası yok.
Golün ardından sarı kart çıktı Jovanovic'e.
Güzel bir gol. Söyleyeyim, iki sıfır öne geçti Beşiktaş. Bakalım devam edelim, daha neler olacak. Merak ediyorum daha neler olacak.
on dakikada boşluk var. Bıraktı oraya doğru.
Oy, Kocaeli geliyor Tayfur Bingöl'le.
Tayfur Bingöl hareketlendi. Tayfur Bingöl aldı rakibini karşısına. Çekti soluna. Tayfur şut denedi, ayak koyan. Bu kez Thiago Djaló. Korner kullanacak Kocaelispor.
Tayfur Bingöl dışarı attı. Kornere çıktı arkadaşlar. Çok hareketli maç. Top bir o kalede bir bu kalede. Dakika on altı.
Topun üzerinden Çurinov yine yaptı ortayı. Yay üzerine doğru Tayfur. Top sekti. Bir röveşata direğin yanından dışarı gitti.
Oy! Petkovic röveşata nasıl vurdu öyle? Dakika otuz yedi Kocaeli atıyordu.
Kocaelispor Bruno Petkovic'le gole çok yaklaştı işte.
Müthiş bir röveşata vurdu vallahi, helal olsun. Tayfur Bingöl indirdi.
Ceza sahası içine gelen top.
Çok iyi vurdu var ya, ah be.
Direğin hemen yanından dışarı gidiyor top.
Ah. Olsun olsun, güzel. Devam.
Abraham bıraktı derine, nefes bir top. Rafa Silva.
Of, ne top attı be.
Rafa Silva gole gidiyor. Rafa Silva bıraktı. Gol pozisyonu, şut dışarıya.
Ay! Abraham dışarı.
Bayrak da kalktı bu arada, offside.
Offside nasıl offside? Bence offside yok. İnanılmaz geldi Beşiktaş ya. Müthiş kontratak yaptı. Haftaya vallahi zor maç olacak Galatasaray Beşiktaş. Offside yok.
İşte aradan olağanüstü bir top.
Alakası yok offside'la.
Rafa Silva böyle gitti. Bekledi. Bu pası verdi.
Burada da offside yok.
Şut üstten dışarıya gitti.
Nefis vurmuş var ya, nefis.
Beşiktaş'ta yedek oyuncuların tepkisi böyleydi pozisyona. Ortaya yaptı, ceza sahasına doğru. Son anda müdahale.
Ay! Kocaeli atıyordu vallahi.
Dört oyuncu birden yerde kaldı pozisyonun ardından.
Yarı bitti, süre tamamlandı dedi hakem.
Beşiktaş iki, Kocaelispor sıfır.
İlk yarı Beşiktaş iki, Kocaeli sıfır.
İlk yarı skoru.
Yani on dakikada dağıttı Beşiktaş.
Goller dördüncü dakikada Silva, onuncu dakikada Václav Černý.
Etkili atakları da vardı. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Bolca yorum atın. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Herkese merhabalar arkadaşlar. Beşiktaş Kocaelispor maçının ikinci yarısından tekrardan birlikteyiz. İlk yarı iki sıfır bitmişti on dakikada. iki gol atan bir Beşiktaş vardı. Daha etkili bir Beşiktaş gördük. Kocaeli nadiren geldi. Arkadaşlar ben maç öncesinde zor da olsa Beşiktaş kazanır demiştim. iki sıfır şu an çok zorlamıyor artık kendini Beşiktaş sanırım. iki sıfırdan sonra biraz daha böyle sakin, temkinli oyun oynamaya başladı. Beşiktaş kazanacaktır. Tekrar söyleyeyim, haftaya Galatasaray maçı var çünkü.
Ee, ikinci yarıda birlikte olacağız arkadaşlar.
Silva Kocaelispor.
Ama onun öncesinde videoyu geçmeden videoyu like atmayı, bolca yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hype puanı verirseniz çok sevinirim. sevinirim. Yorumu sola çekince hype puanı veriyorsunuz. Sizlerden ricam lütfen bol bol like atın, yorum atın.
Havalandırdı Rigoberto Rivas'a doğru.
İkinci yarıda maçın içinde görüşmek üzere.
Topu Jalo.
Hoşçakalın.
Neden Balon kazandı topu. Dijksteel. Keita. Şut pozisyonu, şut ve top gol.
Oy! Tayfur Bingöl attı arkadaşlar Kocaeli.
Tayfur Bingöl.
Sevinmiyor, böyle yapıyor.
Topu ağlara gönderiyor. Fark indi.
Açağı belliydi. Tayfur Bingöl çok iştahlıydı.
Kurduğu baskının karşılığını aldı Kocaelispor.
iki bir oldu. Çok köşeye vurdu bu arada.
Eski takımına karşı attı golü Tayfur Bingöl.
Güzel gol. Kocaeli birkaç dakikadır boğdu zaten Beşiktaş'ı.
Golün ardından sevinmedi.
Niye kapandı bu kadar Beşiktaş anlam vermiş değilim. iki bir oldu arkadaşlar. Güzel gol. Burada penaltı falan yok.
Burada Rivas yerde kalmıştı. Oyun devam etti. Sonrasında topu kazandı Kocaelisporlu oyuncular.
Devamında
Gelişine şut. Mert uzandı, top ağlara gitti.
güzel gol bu arada. Tayfur çok köşeye vurmuş ya. Mert belki çıkarabilirmiş ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. iki bir oldu. Devam. Kocaeli'nin ilk isabetli şutu gol oldu arkadaşlar bu arada.
Bu vuruşu.
Arkadaşlar her zaman söylüyoruz. üçü bulmadığınız sürece sıkıntı.
Bıraktıktan sonra da sevinmedi Tayfur Bingöl.
Bak iki bir oldu. Bir tane daha atsa Kocaeli ne olacak mesela? Ne olacak mesela yani? üçü bulacaksın.
Rigoberto Rivas.
Eyvah eyvah, Kocaeli çok tehlikeli geliyor.
Sık yetenekli Beşiktaş. Şov. Sol kanatta boşluk. Joe bıraktı topa.
Atabilir Kocaeli, bak söylüyorum.
At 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 at.
Joe kaleye baktı. Şut üstten dışarıya.
Oy!
Aynı dakika içinde iki kaleye de önemli fırsatlar.
Dakika yetmiş altı Kocaeli çok etkili geldi.
İşte Joe. Onun vuruşu, top dışarıya gitti.
Vallahi var ya çok az farkla. Güzel maç oluyor. Dakika doksan artı üç arkadaşlar.
Kullanma hazırlığı içinde Beşiktaş'ta.
Maç bitiyor artık. Köşe vuruşu kullanıyor Beşiktaş. yedi dakika uzattı bu arada.
Kartal orta yaptı ön direğe doğru. Bir kafa direkten döndü, sonrasında kaleci yardımcı hakem ortaya koştu.
Oy, aha! Gol verdi.
Golü verdi maçın hakemi. Beşiktaş üçüncü golü buluyor.
Jota attı galiba. Arkadaşlar inanılmaz vurdu bu arada.
Jovanovic'in tepkisi, Beşiktaşlı oyuncular seviniyorlar.
Direkten kaleye girdi. İçeri mi girdi? Topa bakacağız şimdi.
Duraklama anlarında fark yeniden ikiye çıkıyor.
üç bir oldu.
Beşiktaş'ın üçüncü golü. İşte gol.
Bakalım. Korneri kullanıyor.
Kartal'ın ortası ceza sahasına.
Jota vuruyor.
Kafa vuruşu. Direğe çarptı.
Oo, top girmiş arkadaşlar. Girmiş, girmiş.
Kaleci Jovanovic'in hamlesi.
Girmiş.
Burada yardımcı hakem orta noktaya koşuyor.
Girmiş aynen.
Yardımcı hakem de yerinde değil ki.
Jota Silva
Yerinde değil gene. İşte çizgi teknolojisinin önemi arkadaşlar ama gol. Yani altı milyon euro çizgi teknolojisi yanlış, yanlış hatırlamıyorsam fiyatı.
uzak köşeyi tercih etti. Böyle yükseldi. Kafayı böyle vurdu.
Çizgi teknolojisinin olması gerekiyor ama gol.
Beşiktaş üç, Kocaelispor bir. İşte Jota Silva'nın gol sevinci.
Baba bak gol sevincine bak. Baba baba baba. Şöyle yapıyor. Şöyle bir şey yapıyor. Gol sevinci böyle bir şey yapıyor.
Jota Silva
üç bir oldu arkadaşlar. doksan artı dört bitti artık maç.
Beşiktaş formasıyla ilk son düdük geliyor ve top ortalara.
Evet, maç bitti arkadaşlar. Son düdük. Beşiktaş üç, Kocaelispor bir.
Beşiktaş üç, Kocaelispor bir, maçın sonucu.
Duran toptan üçüncü golü attı Beşiktaş. Dediğim gibi yani bir ilk yirmi dakika çok iyi oynayan, otuz dakika çok iyi oynayan Beşiktaş vardı ama sonrasında ikinci yarının başında bir Kocaeli etkiliydi bir on on beş dakika. Onun harici e, ortadaydı maç. Son dakikalarda bir köşe vuruşuyla Beşiktaş galibiyet aldı. Ben de skor tahminim zor da olsa iki bir kazanır diyordum. üç bir bitti. Haftaya Galatasaray deplasmanına gidecek Beşiktaş. Sahamıza gelecek. Bakalım. Burada üç puan aldı. Abraham sakatlandı arkadaşlar. Durumunu bilmiyoruz. Neyse arkadaşlar, video bitti. Videoyu like atmayı, yorum atmayı, bolca yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizce e, Beşiktaş toparlanabilecek mi? Sergen Yalçın'la Beşiktaşların umudu var mı? Yorumlara bolca doluşun arkadaşlar. Bir sonraki maçta yarın Liverpool maçında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.